Merhaba arkadaşlar. Yahya Berat'la bugün balık tutacağız, değil mi anneciğim? Evet. O zaman başlayalım mı oğlum balık tutmaya? Evet, Yahya Berat balıklarını düzeltiyor böyle, gördünüz mü?
Ba.
Ay çok güzel. Evet, burada da bizim bir tane kovamız var. Tuttuğumuz balıkları içine koyacağız, değil mi anneciğim?
Ha?
Evet. Aferin benim oğluma. Hadi o zaman başlayalım. Oley! Yahya Berat balık tutuyor.
Oh yeah!
Oley! Hangi balığı tutacaksın?
Oh.
Kırmızı balık mı? Evet, kırmızı balığı tutuyoruz. Tuttuk. Evet, yakaladı. Yahya Berat balık yakaladı. Kırmızı balığı yakaladık.
Bak, ben üçü ye.
Aa, yiyecek mi kırmızı balığı?
Ha?
Yemeyelim. Önce kırmızı balığımızı kovamıza atalım. Öbür balıklarımızı da toplayalım.
Ba u u u.
Evet. Şimdi pembe balığı mı tutacaksın anneciğim?
Evet.
Evet, Yahya Berat şimdi pembe balığı yakaladı.
Ye ama ye.
Oley.
Ye ama ye.
Ham yapacak sonra onları. Evet.
Pig ye.
Pişireceksin. Anladım. Şimdi hangi balığı yakalıyorsun anneciğim?
Ba u.
Aa, Yunus balığını yakalıyor şimdi Yahya Berat. Evet, yakalıyor. Oley, yakaladı.
Ba çubuk ye.
Evet anneciğim. Aferin.
Ayşe bık.
Hamsi balık. Evet, hamsi balığını da yakalıyor. Aferin oğluma.
U ye. U pig ye.
Evet. Onu da yiyecekmiş. O ne?
Ay.
Çupra mı?
O çopaya.
<laughs> Aferin.
O ye ama ye.
Evet, ham yapacak benim oğlum.
Ev ye.
Şimdi hangi balığı yakaladın?
O at bık.
Ne balığı anneciğim o?
At.
At balık mı? Deniz balığı mı?
Diş bık.
Aa, ne o bakayım?
Ba diş at.
Deniz atı. Aa, deniz atını yakaladı Yahya Berat.
Ama ye ama ye.
Ham diye yiyecekmiş onu. Şimdi hangi balığı yakalıyorsun?
Bak böcek.
Aa, böcekmiş o. Evet. <laughs> Onun adını dur unuttum anneciğim.
Bak o ye ama ye.
Evet anneciğim, ham diye ye.
Cici ye.
Evet. Şimdi hangi balığı yakalıyorsun? O ne? Balık değil o, değil mi? Ne o?
Cici.
Yıldız. Evet.
Bak ben cici ye.
Deniz yıldızı.
Ben cici ye.
Evet. Deniz yıldızından da mı yiyeceksin?
Hı?
Oo, çok güzelmiş ya.
Ben cici ye.
Evet anneciğim.
Bak.
Aferin. Onu da yakaladı.
Bu B U Y.
Onu da mı yiyeceksin?
Hı?
Deniz anası mı acaba? Öyle yapmışlar ama. Aa.
B U Y.
Sen bütün balıkları yiyeceksin galiba. Peki o ne? Bu ne?
Köpek.
Ne anneciğim o?
Köpek.
Tospik mi?
Evet.
Ay, Tospik'i de yakaladı. Tospik.
Ben köpek ye.
Onun öbür adı ne? Kaplumbağa mı?
Evet, köpek.
Tospik kaplumbağa.
Evet.
Peki şimdi balıklarını kovanın içinden masanın içine üstüne koy bakalım anneciğim. Sopanla yakala balıkları. Kovanın içindekileri al bakalım.
Dur. B C U. Ay.
Oy.
B C U. O.
Evet, Yahya Berat şu an bakalım neler yapıyor.
O C. B. B C. U Ya B Ya.
Aa, oltayı sen yılan mı yaptın?
Evet.
Aa, peki niye öyle yaptın?
B B Ya yap. C G yap.
Peki sen balıklarını çıkartmayacak mısın kovadan anneciğim?
S yap. B U da S U N U N H N.
Oo, yakaladı balık.
Bak bak U D.
<laughs> Aa, ne o?
B U B.
Deniz anası. Onu koymasan üstüne anneciğim, öbürlerini yakalayalım. Aferin, bir tane yakaladık. Bakın arkadaşlar. Evet, sıradaki ne geldi?
U B D.
Balık değil mi o anneciğim?
D.
Aa, değilmiş o balık ya.
Oy. Oy.
Oy oy.
Aa, o da güç var.
Ne var anneciğim orada?
O da bık var.
Balık mı var?
Hı?
Aa.
Hı?
Evet, Yahya Berat balıkları çıkardı.
O bak o bık.
O balık ne renk anneciğim?
Kırmızı.
Aferin benim oğluma. Kırmızı balık.
Bak.
Aa, o ne renk anneciğim?
Bak o P'ye.
Pembe. Evet. Ne güzel söyledin.
Bak o. Oy.
Pembe.
P Y D U.
O mavi.
O V
Mavi. Yeşil nerede anneciğim?
D U da.
Uyda.
Bak.
Ama sen niye bana arkanı döndün?
Evet, S U B Y U.
Karşıma geçer misin anneciğim?
Ha?
Ben seni göremiyorum ama.
Ama ben kadar.
Niye arkanı döndün anne?
Ben ay ben öyle.
Aa. Önünü döndü oğlum. İstersen sandalyeni çek, o tarafa geç anneciğim.
Ya O G A A K Ya.
Evet, şu an Yahya Berat farklı oyunlar icat ediyor. Ne yapıyorsun anneciğim?
B Ya O.
Sen yılan mı oldun?
O Ya O.
He, o mu yılan oldu?
Evet.
Anladım anneciğim. Aa, yılan olmuş. Balıkların arasında yılan gidiyor. Aa.
K E C Yala.
Peki yılan ne zaman yakalayacak balıkları?
Ucu ye.
Hepsini yiyecek mi?
Evet.
Aa, yılan balıkları yiyecekmiş.
Ve ye.
Aa, yakalasın bakayım. Yakalasın. Aa, yakaladı.
G B G G N.
Aa, yakaladı. Tosbi'yi götürüyor.
O B B B K.
Sen kurtardın mı Tosbi'yi?
Anne. Ah, bak geldi, bak geldi.
Aa, gidiyor Tosbik.
Annem ya bir kız.
Kız yılana. Hmm.
Bak be ya be kız.
Kızdın mı?
Ya be kız anne. Ya be kız anne.
Kızdın mı sen yılana? Kız o zaman.
Bak o keke kız.
O,
Ah, kız.
o kendi kendine mi kızıyor?
Be kız. Ya be u kız anne.
He, sen yılana kızıyorsun.
O kız. Be o kız. Anne. Ba o kız. Be o anne.
He, sen üzüldün kızınca.
Ba kit anne. Ba o a. Ya o a.
Yılan onu mu alacak?
Evet.
Aa, yılan gidiyor Tosbi'yi almaya.